Bazen en normal görünen insanlar en karanlık sırları taşır. Bu Austin Harrouff, 19 yaşında bir üniversite öğrencisi. Sosyal medyada tanınan bir fitness tutkunu, kendine güvenen başarılı bir genç. Ama bir gece korkunç birine dönüşüyor. Austin, Florida'da büyümüş, çevresi tarafından sevilen sessiz sakin biri olarak tanınıyordu. Ama zamanla değişmeye başladı. Kendini yarı hayvan gibi hissettiğini söylüyor, köpek ruhlarının ona güç verdiğine inanıyordu. Çalıştığı klinikte hastalara Tanrı'dan bahsediyor, annesinin evinde durduk yere yemeklik yağ içiyordu. Uykularında şeytanla savaştığını, Tanrı'dan mesajlar aldığını anlatıyordu ve zihinsel çöküş artık kontrol edilemez hale gelmişti. 14 Ağustos 2016 gecesi Austin bir aile yemeğinden sinirle ayrıldı. Sokakta yürürken bir ışığı takip etti. Açık bir garaj kapısı. İçeride oturan iki masum insan, John ve Michelle. Austin aniden saldırdı. Önce Michelle'i bıçakladı, ardından John'u etkisiz hale getirdi ve sonra kelimenin tam anlamıyla yüzünü yemeye başladı. Komşular koştuğunda sahne bir kabustu. Polisler geldi. Taser bile işe yaramadı. İnsanüstü bir güçle saldırmaya devam etti. Sonunda durduruldu ama artık çok geçti. John ve Michelle hayatlarını maalesef kaybetti. Austin'in ailesi bile yaşananlara inanamadı. Ama Google'da aramalar her şeyi söylüyordu. Deliriyor muyum? Şeytanla anlaşma nasıl yapılır? Kafamdaki sesler gerçek mi? Psikoz halüsinasyon, tanı konmamış akıl hastalığı. 6 yıl süren dava boyunca mahkeme bilirkişi raporlarını inceledi ve sonuç cezaevi değil, kapalı bir psikiyatri kliniği. Kurbanların aileleri bu kararı asla onaylamadı. Onlara göre bu sadece uyuşturucu etkisiyle işlenmiş bir cinayetti. Austin, Dr. Phil programında şu sözleri söyledi. Utanç duyuyorum. Keşke her şey farklı olsaydı. Ama bu pişmanlık ölen iki masum insanı geri getirmiyor.